Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere öyle bir salata tarifim var ki bu avokado salatası avokado sevmeyene sevdirir, yemeyene yedirir. İnanılmaz lezzetli oluyor. Mutlaka kaydedip dene, denemesini istediğin arkadaşına gönder. Kanala abone olmayı unutma. Salata için bir tane küçük boy soğan kullanıyorum. Hemen onu hızlıca doğrayarak hazırlıyorum. Ben avokado salatası için mor soğan kullandım. Hem görüntü olarak çok güzel oluyor. Eğer dilerseniz normal beyaz soğan kullanarak da yapabilirsiniz. Bir tane de limon kullanacağım. Bir tüm limonun suyunu kullandım ben. Bol ekşili çok daha güzel olacak. Yeşillik olarak da taze nane kullanıyorum. Hemen naneleri de hızlıca ayıklıyorum ve onları da incecik şekilde doğrayarak avokado salatası için hazırlıyorum. Avokadodan önceki son malzememiz olan çeri domatesleri de küçük küpler haline doğrayarak hazırlıyorum. Yapacağımız bu kolay avokado salatası için bir tane tüm olgun avokado kullanacağız. Mutlaka avokadonun bu şekilde yumuşamış olması gerekiyor. Böyle parmağınızla bastırdığınız zaman parmağınızın izi çıkıyorsa artık avokado olgunlaşmış demektir. Eğer elinizdeki avokado sertse lütfen kesmeyin. Çünkü sert avokado olgunlaşmamıştır ve içi de acı çıkar, yiyemezsiniz. O yüzden mutlaka olgun bir avokado kullanıyoruz. Avokadoyu hızlıca ortadan ikiye kestim. Gördüğünüz gibi minicik bir çekirdeği çıktı. İlk kez bu kadar minik çekirdekli bir avokado ile karşılaştım ve bu beni çok mutlu etti gerçekten. Çünkü çoğu zaman içinin çekirdeği çok büyük oluyor ve avokadosu az oluyor diye üzülüyordum. Hemen hızlıca avokadoyu kabuğundan ayırıyorum. Bir yemek kaşığı yardımıyla bu şekilde etrafını dönerek avokadoyu kabuğundan ayırıyorum. Kabuklarını da atmıyorum. Daha sonrasında sunum için kullanacağız. Onları da kenara aldım. Hemen avokadoları hızlıca küçük küpler halinde doğrayarak salata için hazırlıyorum. Eğer avokadoyu sade yemeyi sevmiyorsanız, avokado nasıl yenir diyorsanız, farklı avokadolu tarifler arıyorsanız, avokadolu tarif deyince akla gelen ilk isim olarak benim avokadolu tariflerime mutlaka bakmalısınız diyorum. Onları da sağ üst köşeye bırakıyorum. Şimdi salatamız için doğramış olduğumuz mor soğanı salata kasesinin içerisine aldıktan sonra üzerinden bol bol limon sıkıyorum ve biraz da tuz ekliyorum. Soğanın acısının çıkması için limon suyu ve tuz ile güzelce karıştırıyorum. Eğer soğan çok acıysa bu şekilde uzunca süre bekletirseniz soğanın acısı çok daha iyi şekilde çıkacaktır. Sonrasında avokado salatası için doğramış olduğumuz naneyi, çeri domatesi ve avokadoları salata kasesinin içerisine ekliyorum. Ardından iki yemek kaşığı mısır ekleyip sızma zeytinyağından da şöyle bir gezdiriyorum ve ardından bu hazırlamış olduğumuz nefis avokadolu salatayı güzelce karıştırıyorum.
Avokado çok olgun olduğu için karıştırırken ezilmemesine dikkat edin lütfen. Çünkü ezilirse salatanın görüntüsü çok hoş olmayacaktır. Yavaş ve dikkatli şekilde avokado salatasını karıştırdıktan sonra kenara ayırmış olduğumuz avokado kabuklarının içerisine salatayı güzelce yerleştiriyorum ve sonrasında servis için hazır oluyor. Eğer böyle avokado salatası nasıl yapılır diyorsanız, kolay avokado salatası tarifi arıyorsanız, farklı avokadolu tarifler arıyorsanız yapabileceğiniz en az malzemeli, en kolay ve en lezzetli avokadolu salata tarifini hazırlamış olduk sizlerle. Tüm yemeklerin yanında afiyetle yiyebileceğiniz şahane bir salata tarifi oluyor. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka aşağıda bekliyorum. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.